Selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu sefer bahçeyi bayağı bir topladık, düzene soktuk. Şöyle göstermek istiyorum sizlere de. Kaos'ta da yürüyüşe çıktık. Yürüyüşe çıkmışken dedim şöyle bir video alayım kısa da olsa. Görmüş olduğunuz gibi şu çöpleri de böyle ara ara toplayacağım. Bu arada demin Kaos'u saldım ben. Tabi alışık olmadığından, şu duvar yıkık olduğundan dolayı oradan atladı kaçtı. Çok şükür yakaladım. Çok uzağa gitmeden. O yüzden şimdi bağladım. Birazdan biraz işlerimi hafiflettikten sonra tekrar salacağım burada koştursun diye. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya çok güzel bir bahçe haline getireceğim. Tamamen hobi bahçesi yapacağım. Şu kaba üstü işte kalan çöpleri de aldım mı çoğu iş hallolmuş olacak. Sonra sıra gelecek duvarlara. Duvarlarda bakalım nasıl bir konsept yapacağız. Güçlendirmemiz lazım bu duvarları. Sonra zaman zaman evin içi. Bu şekilde. Değil mi oğlum? Kaosu da bayağıdır çıkarmıyordum. Şimdi şöyle bir düşüncem var bu arada. Bu çöpleri hallettikten sonra duvara inceden bir tel çekip şuraya da bir kulübe yapıp bir kafes sistemi tabii kilitleyeceğim. Burada çünkü bu mahallelerde hırsız çok. Köpek falan dinlemiyorlar, çalıyorlar yani. Bizim oğlan da çok saldırgan olmadığı için, hatta hiç saldırgan değildir, sosyaldir. Hemen götürürler. O yüzden kilit sistemiyle burada köpeği muhafaza edeceğim. Bakalım, öyle bir düşüncem var. Tabii kış geliyor, yağmur falan. Onlardan da korumak lazım. Bu şekilde arkadaşlar, değil mi oğlum? Bahçemizi güzel bir hobi bahçesi haline getireceğiz. Ne oldu? Salayım mı seni? Heh, sıkıldı bak. Tabi orada hep salık kalıyor. O yüzden bağlı olmaya alışık değil. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.